Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Powertec 4400'ü sizlere detaylı bir biçimde anlatacağım. Sakal kesebilir miyiz? Saç kesebilir miyiz? Bunları size tek tek göstereceğim. Saç kesiminde iyi midir? Sakal kesiminde iyi midir? Öncelikle saç kesiminde makineyi gerçekten güzel geliştirmişler. Tarakları güzel yapmışlar. Dişini güzel yapmışlar. Artı sakal için de T başlıklı makine göndermişler. Evet, bazı arkadaşlar bu makineyi alırsam sakalımı kesebilir miyim? Bu makineyi alırsam saçımı kesebilir miyim? Powertec bunun ikisini göndermiş. Sakalınıza şekil de verebilirsiniz. Saçınıza şekil de verebilirsiniz. 19 milime kadar tarağı var. Type-C girişli güzel stand yapmışlar makine için. Şarjı dijital göstergeli. Yani ev için tasarlanmış bir makine. Evet arkadaşlar, Powertec 4400'ün nasıl kestiğini sizlere şimdi detaylı bir biçimde göstereceğim. Tarak olarak 6 milimi takıyoruz. Yani 2 numara diyebiliriz buna. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bu mandalın ne işe yaradığını daha detaylı anlamış olacaksınız. Mandal önde olacak. Daha sonra gördüğünüz gibi burada bir kat oluştu. Bu katı yıkabilmek için, yani onu esnetebilmek için mandalı geri çektim. Evet, gördüğünüz gibi saç kesim makinesi bu şekilde çalışır. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi makine bu şekil. İdeal bir makinedir. Yine mandal kısmı buradan yapmışlar. Mandal kısmı yine bu şekilde. Ve mandalını da güzel geliştirmişler. Yani zorlanma, kasma gibi sorun yok. Aynı şekilde Powertec 4400 sakal içinde ufak bir T başlıklı makine göndermiş.
Evet, gördüğünüz gibi işlem bitmiştir. Yani ikisi bir arada gelmenin avantajı bunlardır sizler için. Ses olarak sesi gerçekten çok az. Saç kesiminde sesi az. Bazı arkadaşlar soruyor, makineyi aldıktan sonra ilerleyen dönemlerde ısınıyor, ses sorunu çoğalıyor diye. Arkadaşlar, makineyi yağlayacaksın. Bu kadar basit. Temizleyip bakımını yapıp yağlayacaksınız. O zaman bu tip sorunları aşmış olursunuz. Tarak çeşidini plastik yapmışlar. Yani bu kısmı plastikte yapmışlar ama sert plastik. Dediğim gibi makinenin her zaman burası geniş ağız olacak. Verimli saç kesmek istiyorsanız. Evet, makineyi şimdi detaylı bir biçimde inceleyelim. Makinenin dişini yakından inceleyecek olursak kaliteli ve torpili. Yani derinizde herhangi bir sorun, sivilce olduğu zaman makine kesmez, parçalamaz. Rahatlıkla saçınızı kesebilirsiniz. Evet, mandalı da kaliteli ve sağlam yapmışlar. Kasası gayet iyi. Şarj yerini Type-C yapmışlar. Evet arkadaşlar, bu da sakal kesimi. Sakalınızı çizebilirsiniz, şekil verebilirsiniz ve daha kolay, daha pratik kesim yapabilirsiniz. Bunun da dişleri kaliteli ve güzel, tam 0 T şeklinde yapmışlar. İkisini bir arada gönderdikleri için sakalınızı da saçınıza da şekil verebilirsiniz. Bu da Type-C giriş arkadaşlar. Evet, tarak olarak da 19 milime kadar yapmışlar. Yani evinizde 3, 2, 1, 0 diye saçınızı kesebilirsiniz. Bununla ilgili detaylı bir video çekeceğim sizlere. Sakal içinde 3 milim tarak yapmışlar. Sakalınızı keseceğiniz zaman saç kesim makinesinden yardım alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu da makine korumalı ve tarak olarak gayet başarılı yapmışlar. Ev için kesinlikle ideal bir makinedir. Evet, Powertec 4400 saç kesimi, sakal kesimi. Saç kesim makinesi gerçekten başarılı ve güzel yapmışlar. Arkadaşlar, makine aldığınız zaman her zaman söylüyorum, diş çok önemlidir.
Yani şu şekilde siyah diş görüyorsanız fırında pişirilmiş ve özel bir diş yapımı demektir. Makinenin her zamanki gibi şuradaki ayar önemli noktadır. Saç keserken ve sakal keserken işinize gerçekten yarayacaktır. Evet, Powertec 4400'ü hep birlikte incelemiş olduk. Bununla ilgili başka sormak istediğiniz sorular varsa yorum bölümüne yazarak sizlere daha da yardımcı olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler diliyorum.